Bugün sizlerle teknik bir konudan değil, sağlığımızı doğrudan etkileyen çok kritik bir konudan bahsedeceğim. Konumuz çıkartma işlemi. Ama aslında mesele sadece bir çıkartma değil. Mesele tırnak tozunun yarattığı görünmeyen tehlike. Son zamanlarda tüm dünyada birçok uzman yalnızca bu toz yönüyle mesleğini bırakmak zorunda kalıyor. Neden mi? Çünkü o küçücük görünen tozlar solunduğunda yüksek toksik etki oluşturabiliyor. İçeriği ne kadar temiz olursa olsun toz haline geldiğinde akciğerimiz için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Üstelik bu sadece uzmanları değil, müşterileri de doğrudan etkiliyor. Toz çekici kullanmadan yapılan her işlemde sadece siz değil, karşınızdaki kişi de bu havayı soluyor. Ve en tehlikeli yanı, alerjik reaksiyonlar hemen ortaya çıkmaz. Sinsi şekilde ilerler. Yıllarca fark etmeden biriktiriyor ve sonra bir gün artık dönüşü zor olan alerjik rinit, sinüzit, hatta solunum hastalıklarıyla sizi karşılıyor. Her zaman şunu belirtirim. Maske takmadan işlem kesinlikle yapılmaz. İşlem başından bitene kadar mutlaka maske takılır. Toz çekici olmadan zaten asla çalışılmaz. Gerekirse siperlik ya da gözlük kullanmalısınız. Açık şişelerde buharlaşan ürünleri solumamaya özen göstermelisiniz. Unutmayın, biz sadece bir tırnak yapmıyoruz. Profesyonelce önce kendimizi, sonra müşterilerimizi koruyoruz. Çünkü sağlık her şeydir.